Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımız diyorum ama şimdilik sadece ben varım. Mustafa Lena ile ilgileniyor ve biz tahmin edebileceğiniz üzere şu an Maldivler'deyiz. Bu videoda da hem size birazcık etrafı göstereyim hem de bebekle Maldivler tatili, beş aylık bebekle, yani oldukça küçük bir bebekle Maldivler tatili nasıl oluyor onu biraz anlatayım dedim. Öncelikle burası rüya gibi bir yer. Hani senelerdir çok istiyordum ben Maldivlere gelmeyi. Yani isteyen herkese Allah nasip etsin derim ya da nereyi istiyorsa orayı nasip etsin inşallah. Çünkü hayallerimizin gerçek olması çok güzel bir duygu. Ve benim için şu an bu burada olmak öyle bir şey. Şu evlerden sanırım şu bizimkisi. Yani su üstü bungalovda kalıyoruz. Odanın içinden de gösteririm. Ee, tabii bunu beş aylık bir bebekle yapmak biraz hani hem güzel, yani çocuğunuzla böyle bir deneyim yaşayabilmek, hem de e, birazcık tabii beklentinizi ona göre ayarlamak gerekiyor. Zaten bu videoda da tam olarak onu anlatmaya çalışacağım. Bebekle tatil gerçekten rüya gibi oluyor mu? Şimdi öncelikle bebekle tatilden ne beklediğinize çok bağlı bu durum. Bebeksiz tatili biz yeterince yaptık, hani fazlaca yaptık Mustafa'yla. O yüzden söyleyebilirim ki oradaki en büyük artımız hızlı hareket ediyorduk. Bu ne demekti? Aynı gün içinde onu yapıyorduk, bunu yapıyorduk. Çünkü kriter ya da kıstas diyeyim ikimizdik sadece. Hani yorulsak da diyorduk ki yani bugün yorulalım, bugün uyumayalım, bir şey olmaz. İşte bugün çok güneşin altında kalalım, bir şey olmaz, hallederiz bilmem ne. Hani her şeyi, yani aklımızda olan her şeyi yapmaya çalışıyorduk. Ama bebekle böyle olmuyor. Hani küçücük bir insan var yanınızda ve ona göre kendinizi ayarlamanız gerekiyor. Bu da ya bizim şöyle örnek vereyim, o zaman daha iyi anlaşılabilir. Bizim bu otelde işte beş gün kalıyoruz kaldığımız otelde. O yüzden de bize ücretsiz imkanlar tanıyorlar. Hani turlara katılma ya da işte aktivite, jet ski olsun, ne bileyim başka aktiviteler de var burada. Onlara katılma gibi. Ya da işte ücretsiz e, paddle board var, ona binebiliyorsunuz. Şnorkel veriyorlar falan. Hani bunları ya çok az yapabiliyoruz ya da yapamıyoruz gibi. Çünkü neden? İşte bebeğin uykusunu, uykusuna göre kendinizi ayarlamanız gerekiyor. Ya da ağlıyor ya da yaparsanız da tek başınıza yapmanız gerekebiliyor. Yani çünkü birisinin bebeğin yanında kalması gerekiyor. Ya en basiti hani ne bileyim Instagram'da bilmem nerede fotoğraflar görüyorsunuz. Diyorsunuz ki bu pozdan ben de çekeyim. Ortamda zaten rüya gibiymiş. Hani o fotoğrafı <laughs> çekip yani çekmeye çıkacak zamanı bile bulamıyorsunuz. Hani beklentiyi ona göre ayarlamak gerekiyor. Yani şey çok fazla beklenti içine girmeden yavaş hareket edeceğinizi bilerek gelmek gerekiyor.
Ve burada da Mustafa var. Güneşten gösteremiyorum. Mustafa gel kameraya gir. <laughs> Beklentimizi bebeğe göre ayarladık. Sonra ne yapıyoruz? Evet, Mustafa'yı yakaladım. <laughs> Burası da bizim balkonumuz. Hani dedim ya su üstü bungalovda kalıyoruz diye. Buradan işte doğrudan denize iniliyor. Şimdi ben dedim ki bebekle çok yavaş hareket ediyoruz. Beklentiyi ona göre ayarlamak gerekir.
Evet.
Sen başka neler dersin? Bebekle tatil rüya gibi mi? <laughs> Neye dikkat etmek lazım?
Ee, yani neyin rüyasını <laughs> görmek istediğinize bağlı tabii.
<laughs> Evet. <laughs>
Güzel bir şey tabii, kötü bir şey değil.
Hı hı.
Ama çok yavaş hareket ediyorsun. Yani yemeğe gidelim diyorsun, merasimli oluyor.
Aynen. <laughs>
Gidiyorsun, yemen merasimli oluyor. Dönüyorsun, o da öyle.
Hı hı.
Yani her şey için normalde işte ne kadar süre harcıyorsanız en az iki kat, üç kat zaman ayırmak gerekiyor. Onu iyi düşünmek gerekiyor. Çünkü ya bir tam çıkacaksın mesela, birdenbire ağlamaya başlıyor.
Hı hı.
Ne bileyim altını dolduruyor falan.
Evet. Ya da ya da özellikle benim gibi hani emzirme <laughs> dönemindeyseniz, yani full emziriyorsanız tabii anneye çok büyük iş düşüyor.
Böyle şeyler olabiliyor.
Yani Mustafa hani yardımcı olabilecek, en çok yardımcı olabilecek babadır ama gene de anneye ister istemez daha fazla şey yük düşüyor.
Anneler kutsal.
<laughs> Evet. Yani şey, tabii iş bölümü de önemli. Mesela burada sen bebeği güneşten koruma <laughs> kısmını Mustafa üstleniyor.
Doğru, bir de o var. Güneşten koruyacaksın, sinekten koruyacaksın.
Evet. Allah'tan biz şanslıyız. Burada sinek yoktu.
Yok.
Yani o çok iyi oldu. Çünkü hani ondan koruyamıyorsunuz. Bir şekilde ısırıyor onlar bebeği ve o hani evet, o, o bayağı kötü olabilirdi ama güneş konusunda sürekli şeyiz.
Bizi de ısırmadılar çok şükür. Yok yani sinek böcek.
Acaba yandı mı? Yanıyor mu?
Kendimizi koruyamıyoruz ki ya.
Değil mi? Diye, değil mi? <laughs> Ben şu anda kızardım yani sürekli elli faktör sürdüğümüz halde.
Gölgede bile yanıyorsun.
Hı hı.
İnşallah yakmamışızdır çocuğu ama şu ana kadar iyi gidiyor.
Yani evet. Hı hı. Bir de işte isilik olmasının şeyi var değil mi?
Evet.
Hani böyle
Kıpkırmızı oldu ya yavrum.
yani insan hani vicdan yapacaksa ne oluyor? Hani yapmamak lazım. E, üzülüyorsun hani.
Üzülüyorsun yani. Hani bazı şeyler doğal, kendiliğinden olan, yani kaçamıyorsun. Çünkü hava illaki bir yerde sıcak olacak, isilik çıkaracak çocuk yani. Oluyor işte.
Bir de hani dedik ya isilik falan oluyor çocuğun, vicdan yapı-, yapabiliyorsunuz. Hani getirdim çocuğun başına neler geldi diye. Bir de uyku konusu var tabii.
Doğru, uykusu bölünüyor çocuğun. Yani özellikle ilk günler, yani yol uzun, sekiz saatlik bir uçak yolculuğu var. Bu arada uçakta mutlaka yanınıza ince, kalın, ekstra kıyafet alın. Yani başınıza neler gelebileceğini bilemiyorsunuz.
<laughs> Evet.
<laughs> Bizim yanımıza bir iki kıyafet daha olsa iyi olurmuş.
Be- <laughs> Beklenmedik şeyler olabiliyor.
Evet.
Ee, yani uçakta uy- uyuyor çocuk aslında. İniş kalkışta emzirmeye dikkat etmek lazım.
Evet ama yani o kadar da uyumadı. Çocuğun dikkatini çeken, çünkü dikkatini dağıtan çok fazla şey var.
Çok fazla şey var. Yani çocuğun hangi ayda, hangi dönemde olduğuyla da ilgili bir şey.
Hı hı.
Belki ilk aylarda bu kadar çevreye dikkati fazla olmadığı için daha çok uyurdu. Ama şimdi ne görse böyle çılgınlar gibi bakıyor. Çok dikkati dağılıyor. Çok uyaran var.
Evet, sonuçta uykusuz kalıyor.
Uykusuz kalıyor. Hiçbir şeyi kaçırmayayım diye uykusu kaçıyor.
Hı hı.
<laughs>
<chuckles> Evet, o yüzden bunlara da hazırlıklı olmak gerekiyor. Yani ne dedik? İşte yavaş hareket etmeye hazırlıklı olacaksınız. Ondan sonra çocuğun başına bir şey gelmemesi için çok çok ekstra, eee, çaba sarf edeceksiniz.
Evet.
Bir de vicdan yapmayacaksınız. Yani biz yapmamaya çalışıyoruz. Hani bunu a-
Ya vicdan yapacak bir şey de yapmadık şimdi canım. Öyle deme yani.
Yok, hani şey, ne bileyim, geldik uykusu bölündü, bilmem bütün sıcaktan perişan oldu falan gibi.
Evet.
Yani bunu ailece yaptığımız güzel bir hatıra.
Kendiniz de önemlisiniz yani.
Evet. <chuckles> Çok doğru söyledin onu da.
Bizim de tatile ihtiyacımız var.
Hı hı. Hı hı. Ki bunu, bunu da ileride inşallah hani ben küçükken böyle tatillere gitmişim ailece falan diye mutlu bir şekilde fotoğraflarına bakacağımız, hani güzel anı biriktirmek diyoruz ya, onu, e, yapmaktı amacımız.
O da bizimle birlikte yani. Kötü bir şey yok. Valla anıdan öte dinlenmekti yani. <laughs> Hiç, hiç anısı manısı umurumda değil.
<chuckles> O da var. Evet. <chuckles>
<laughs> İki senedir koronasıydı, şu suydu, bu suydu, doğumdan sonra atlattığımız badireler, çok yorulmuştuk yani.
Hı hı.
Bu tatile çok ihtiyacımız vardı.
Evet ama ileriye baktığımızda da güzel bir anı olacak inşallah.
Evet.
Böyle. Dediğim gibi hani videonun başında söylemiştim. Hani Maldivler olması şart değil. Herkes nereyi istiyorsa umarım gönlündeki tatili bir an önce yapar. Çocuğuyla, sevdiğiyle, eşiyle, artık kimiyle istiyorsa. Biz şu anda mutluyuz. Herkese benzerini diliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz
Beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Ha bir de şeyi söyledin mi? Dur kapatma.
<chuckles> Ne?
Ee, hiç müzik olmamasını havuz başında.
A, süper, evet doğru. Hı hı.
Yani harika bir şey arkadaşlar ya. Otelde hiç müzik yok. Çok güzel. <laughs> Tüm otellere tavsiye ediyorum yani bunu yapın. <laughs> Yani otel full kapasite şu an ama sanki sadece biz varız.
Evet, kafa dinlemek için birebir gerçekten. Evet.
Çok ilginç.
<chuckles> Şimdi kapatabilir miyiz?
<laughs> Evet, kapatabiliriz.
<chuckles> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.